Daha önce de belirttiğim gibi yanlış fikirlerimden biri, Hristiyan inancının öznel bir inanç olduğunu düşünmemdi. Diğer bir deyişle, yeterince inandığınız sürece neye inandığınızın bir önemi yoktu. Hristiyan inancı söz konusu olunca bu çok acıklıydı. Şimdi burada bir açıklama yapacağım. Eğer dikkatlice dinlemezseniz gerçekte benim hatta kendinizin imansız biri olduğunu düşünebilirsiniz. Bugün öğretilen en büyük sapkınlıklardan biri, en büyük yanlış fikirlerden biri inançla kurtuluşun olduğudur. Bu yanlıştır. İnançla kurtulamazsınız. İman ederek kurtulmak imkansız ama yine de Hristiyan kilisesindeki insanlarla konuştuğunuzda nasıl kurtuldun derler, İnançla, nasıl kurtarıldın imanla. Erkekler ve kadınlar imanla kurtarılmaz. Ne demek istiyorsun diyebilirsiniz. Dikkatlice dinleyin. Eğer imanla kurtulabiliyor olsaydık, İsa'ya ihtiyaç olmazdı. Hadi ama, kurtuluş imanla olsaydı tek yapmak gereken inancı oluşturmaktı ve böylece kurtulurdun. Peki o zaman bekle bir dakika, biz nasıl kurtarıldık? İşte bu şekilde. İman yoluyla, lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Ve başka bir deyişle Mesih'e imanla, lütufla kurtulduk. Rabbin çarmıhta yaptığı günahlarımız için Mesih'in ölümü, gömülmesi, dirilişi, cennete yükselişi ve kutsal ruhu göndermesi hep lütuftu. Sonra bu Mesih'e iman ederek hayatımıza uygulanır ama Mesih'i bu denklemden çıkarırsanız istediğiniz tüm lütfa ve inanca sahip olsanız bile Mesih aracılığıyla Rab'le bir ilişki kuramazsınız. Mesih'e iman etmeniz gerekir. Bu yüzden İsa'nın kim olduğuna dair iman etmeniz çok önemlidir. Çünkü Mesih Rabbin oğlu değilse eğer günahlarımız için çarmıha girilmediyse ve gömülmediyse şunu anlamalısınız. Üçüncü günde dirilmediyse o zaman inancınız değersizdir. Görüyorsunuz, inancın değeri inandığınızda değil, kime inanıldığındadır. İşte bu yüzden İsa'ya, Buda'ya, bir başkasına iman değil, Mesih'e iman etmelisiniz. Çünkü eğer Mesih olduğunu iddia ettiği kişi ise imanınıza değer verir. Bu dediğime dikkat edin. Mesih'e imanla, lütufla kurtulduk.